Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mitsubishi Attrage fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin on dört model altmış dokuz bin kilometrede seksen beygir bir aracımız var. Aracın fiyatı Gaziantep Şehit Kamil'de bulunan beş yüz seksen beş bin lira, önden çekiş. Motor hacmi bin yüz doksan üç C C, seksen beygir, arka çaprazdan bu şekilde, arkadan bu şekilde gözüken bir araç. Aracımızın yakıt tüketimi şehir içi beş nokta altı litre, şehirler arası dört nokta dört litre, sıfır yüz on üç nokta üç saniye, maksimum sürat yüz yetmiş dört kilometre saat. Yakıt depo hacmi kırk iki litre, bagaj kapasitesi dört yüz elli litre, yarım tona su alacak kadar bir bagaja sahip. Aracın net ağırlığı dokuz yüz kırk beş kilogram, bir ton bile yok. Dolayısıyla yakıt tüketimi çok çok az. Bir diğer aracımıza göz atacak olursak aracımız dört yüz altmış beş bin lira, iki bin on dört model. Benzinli manuel vites, yüz elli dokuz bin beş yüz dört kilometrede seksen beygir bir araç. Kadran bu şekilde, iki yüzlük devir ibresi sekiz binlik. Bagaj bu şekilde gayet geniş. Arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Önden bu şekilde, aracın teyip ve klima ayarları da bu şekilde. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.